Dostlar, hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. 4 Şubat 2021 Perşembe gününden Kahve Seç'te karşınızdayım. Bir numaralı kahve falını seçen sevgili dostlarıma okumalarıma başlamak istiyorum. Hayırlısı ile bakalım neler olacak sevgili dostlarım. Şurada sanki bir maymun, dedikodu eden bir maymun çıkmış sevgili dostlarım. Laf alıp laf götüren, yemekten içmekten, laf taşımaktan başka bir şey bilmeyen bir maymun çıkmış sevgili dostum. Sanki bu insan her şeyine engel ve sevgili arkadaşım, bu evine çıkıp giren birisi, lütfen dikkatli ol. Her zaman için uyanık ve tetikte olman gerekir. Bazı üzüntülerden, bazı sıkıntılardan dolayı bir iç daralması veya fizyolojik anlamda bir böyle sinir sıkışması yaşayabilirsin. Ya da sevgili dostum, şurada gördüğün gibi bir dişlerinde sızlama, azı dişlerinde bir rahatsızlık olabilir. Bir ağlamışsın, bir gözyaşı dökmüşsün. Fakat gözyaşının yarım kaldığını, yakın zamanda sevineceğini, umutların doğacağını söyleyebilirim aziz dostum. Uzakta bulunan birisine kavuşman, rahata ermen an meselesi, hayırlısıyla rahata erip mutlu günler göreceğin kesin sevgili dostum. Şurada bir gemi var. Geminin içerisinde türlü türlü ırklardan insanlar, sanki bir yolculuk yapacaksın da yolculuktan fayda görecekmişsin gibi bir evliya görüyorum sevgili dostum. Sanki böyle sakallı bir derviş, bir evliya, hayırlısıyla sana yardımı dokunacak bu kişinin, bunları söyleyebilirim. İki vakte kadar sevineceksin, sevinçli haberler alacaksın. Ve de şurada bir çanak içerisinde böyle bir para ve altın dolu gibi bir bereketli döneme giriyorsun. Sembolik anlamı şudur: bir numaralı fincanı seçen dostum, borcun olabilir, sıkıntılı anlardan geçiyor olabilirsin. Bereket ve bolluk, iyilik seninle olacak. Bunu hiç merak etme. Şimdi Bursa gibi, Bolu gibi bir yerden bir haber alıp seviniyorsun. Bursa, Bolu, B harfiyle başlayan bir şehirden bir haberin var, seviniyorsun. Ve sen üzüntüyü, sıkıntıyı bıraktığın anda otomatikman iyi insanların, neşeli insanların arasına gireceksin. Neşenin arttığını göreceksin sevgili dostum.
Batıya doğru bir seyahat ettiğini, mutlu gözüktüğünü görmekteyim. Bir rüzgar esmiş, birilerini savurmuş, sanki bir sert bir rüzgara savrulmuş iki kişi farklı şehirlerde gözüküyorlar. Farklı şehirlerde gözüken iki insanın kavuşacağını, mutlu olacaklarını söyleyebilirim. Dev bir kuş çıkmış, dev bir zümrüdü anka kuşu sanki senin umudunu kesin bir şeylerin yeniden canlandıracağını haber veriyor. Haydi hayırlısı olsun bakalım. Birinci fincanı seçen dostum. Şimdi şurada ince uzun boylu birisi, her yere eli kolu uzun yeten ama kalbi temiz birisi. Ondan alacağın haberle beraber sevinçlerin var. Hayırlısı ile resmi iki evrak alacağını, sevineceğini, mutlu gözükeceğini görüyorum. Bir teklif alacaksın. Tekliften sonra rahatlamalar, huzur bulmalar söz konusu aziz dostum. Bir de içini daraltan iki konunun aydınlığa çıkacağı ve yeni kapılar açılacağı, yeni ihtimallerin değerlendirileceği kesin sevgili arkadaşım. Dolunay çıkmış, falın ortasında bir dolunay. Sırrını öğrenmek istediğin bir işin aslını öğreneceksin, iç yüzünü öğreneceksin ve iç yüzünü öğrendikten sonra bir şeylerle yüzleşmen gerekecek. Adının ve şanının duyulacağı kesin sevgili dostum. Bu olaydan sonra sanki birilerini alt ediyorsun ve sen mesleki anlamda ve toplumsal anlamda kabul gören bir takım işlere girişiyorsun ondan sonra. Bir de sevgili dostum, kendini beğenmiş bir insana yola getiriyorsun. Kendini beğenmiş, oldukça böyle küstah birisine böyle ona bir gerekli dersi veriyorsun. Gül goncası çıkmış, kısa süreli bir beraberlik uzun süreli bir ilişkiye dönüşebilir sevgili dostum. Hristiyan memleketlerinden birinden, Avrupa'dan, Amerika'dan bir haber alacağını görüyorum. Haç çıkmış, uzakta bir yerde bir haç. Hristiyan bir ülkeden bir haber alacaksın, sevineceksin. Ve bir arsa durumu, bir ev alma durumu gibi olaylar da gündeme gelebilir. Haydi hayırlısı bakalım diyorum. Birinci fincanı seçen dostlarıma bugün neler konuşulacak bir bilmek isterseniz şurada bir şeyler yarım bırakılmış, tamamlamak istiyorsun. 3 gün içerisinde bir yola gideceğini, yoldan sevinçle döneceğini, mutluluğun seninle olacağını söyleyebilirim sevgili dostum. Şimdi gelelim 2 numaralı fincanı seçen sevgili dostum. Kahve seçti 2 numaralı fincanı seçen sevgili dostum. Bakalım sana neler vaat ediyor bugün. Sıkıntılar, üzüntüler bir tarafta kalmış. Senin sevinçlerin var, mutlulukların var aziz dostum. Bunu söyleyebilirim.
Bir arkadaşınla beraber bir işe girişeceksiniz. Mutlu ve iyi geliyor. Bir de senin arkandan konuşanlar, dedikodunu edenler, arkadaşlarınla dost geçinmen, çevrenle iyi dost geçinmeni çekemeyecekler. İftira atma durumları olabilir. Onlarla uğraşmak zorunda kalabilirsin. Bir akarsu görüyorum. Akarsuyun kenarındasın ve bir şeyler diliyorsun sevgili dostum. Sanki dileklerinin kabul olduğunu görüyorum ve dileklerin rahatlıkla kabul olacak sevgili arkadaşım. Şurada bir kaplan sana güç veriyor. Bir erk hayvanı şeklinde çıkmış. Kaplanın güç verdiğini ve tuttuğunu kopartan, hızlı hareket eden bir hayvan olduğunu hatırlatmak isterim. Diyor ki zafer seninle olacak, zaman senin lehine işleyecek ama biraz hızlı hareket etmen gerekir diyor falın sevgili dostum. Ürkek olduğun, bazı konularda çekingen olduğun birisi, hani ben bundan zarar mı gelir, bu nasıl birisi dediğin birisinden tam tersi fayda göreceğini söyleyebilirim. Yani senin düşman ya da işte korkunç bir insan dediğin, tehlikeli biri dediğin birisinden göreceğin dostlukla beraber biraz şok yaşayacaksın, sevineceksin de insanlar hakkında ön yargılı olmaman gerektiğinin farkına varacaksın sevgili dostum. Bunları söyleyebilirim. Biraz kan problemi, yani kanınızla ilgili kansızlık veya tansiyon problemi, kan akışında bir problem olabilir. Kansızlık bir problemi yaşayabilirsiniz. Haydi hayırlısı olsun bakalım. Eksik kalan bazı ödemeleriniz var. Yani paranız belki eksik kalmış. Bu ödemeleri tam zamanında yapacağınızı, sevineceğinizi söyleyebilirim. Hayırlısıyla ödemelerinizi güzel ve yerinde yapacaksınız. Çekirge gördüm. Sıçrayan ve dedikodu yapan birini alt ediyorsunuz. Şurada Satürn'ün işareti var. Biraz kontrol edici güç, polisle ilgili bir durum ortaya çıkabilir. Askerle ilgili bir durum, polis, asker, mahkemeyle ilgili bir durum olabilir. Lehinize sonuçlanacak, bunu bilmen gerekir. Pencereden dışarıyı seyrediyorsun. Hayat sana dışarıyı seyretme diyor. Hayatın ta içine gir diyor. Hayatın ta içine girip sevineceksin sevgili dostum. Bir de bir konuda seni üzen insanların bir imtihan vereceğini, onların da artık bir imtihanda olduklarını göreceksin. Hiç üzülme. Bir şeyler artık onları da vuracak, kafanı yorma. Balon çıkmış yalan ve iftira dolu haberlerden uzak olacaksın. Bakalım tabağınızda neler var.
Kardeşlerinden ya da kuzenlerinden birisiyle bir hafif tartışman olabilir. Aldırış etme, büyütme sevgili dostlarım. Sen kraliçe gibi bir tacın üzerinde tacı taşıyorsun, başında bir tahtın üzerinde oturuyorsun. Kraliçeler gibi gözüküyorsun. Ne istediğinden eminsin. İşini elde edeceksin. Paranı ödemelerini yapacaksın. İkili ilişkilerin böyle düzene girecek. Herkes de kıskanıyor. Kardeşlerin dahil seni kıskanacaklar. Bunlara karşı uyanık olman lazım sevgili arkadaşım. Kıskançlıklara dikkat. Evinde mutlaka üzerlik tütüt. 3 numaralı fincanı seçen sevgili dostum, bakalım sana kahve seçte neler var. 3 numaralı fincanı açtığımda biraz hüzün, biraz keder ama bolca umut görüyorum. Umutlarının canlanacağı bir döngü yaşıyorsun. Uzaklardan birisi gelecek, kalesi olan bir şehir. Kalesi olan bir şehirden haberler alıp sevineceksin. Bir Yunus balığı var. Yunus balığını gördüğümde hemen derim ki Yunus zikrini yap. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Zalimlerin şerrinden Rabbine sığın. Bir içinde bulunduğun dar durum var. Bir de düşmanla çevrelenmiş etrafın var. Bir de kurtarmaya çalıştığın bir zihnin, kurtarmaya çalıştığın bir bedenin var. Üzüntülerden hasta olmuş bu beden, bu zihin karma karışık olmuş. O yüzden her gün bir tesbih la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimim diyerek zalimlerin şerrinden kurtulacaksın. Kıskançlıklara maruz kalmışsın, gözyaşların akmış ve hayat seni tam desteklemişken aslında senin astrolojik olarak bir sorunun yok, yıldız düşüklüğün yok ama insanların kıskançlığı, onların seni engellemeleri sonucu bir sıkışmış enerjidesin, daralmış yerdesin, bulunduğun şehirden kurtulamıyorsun. Bulunduğun yerden kurtulamıyorsun. Yakın zamanda bunlardan hepsini kurtulacağını, feraha çıkacağını, rahata, huzura kavuşacağını söyleyebilirim. Kalbinin ortasını açsalar simsiyah böyle katran gibi olmuş. O simsiyah yeri açıp yerine sevgi ve aşkı doldurduğunu görüyorum. Aşk yönünden, para yönünden ferahlayacaksın sevgili dostum, rahatlayacaksın. Hayırlısı olsun bakalım. Kademe kademe yükseleceğini, bir merdivenle göğe doğru çıktığını, bunun anlamının mesleki anlamda yükseleceğini, işsizsen iş bulacağını görüyorum. Sanki merdivenin böyle sen tırmanırken arkadan böyle bir yılan da tırmanmaya çalışırken birdenbire kendiliğinden düşüyor ve yılan oradan kaçıyor sevgili dostum. Allah tarafından kaçıyor. Düşmanlarının senden korkup kaçtığını göreceksin. Bir hayvan dostuna yardım ediyorsun, kedi ya da köpek gibi, ondan da büyük iyilik göreceksin. Yani bir hayvan dostuna yardım ediyorsun. İlahi sistem seni duymuş.
Sanki o hayvanın sana bir duası var, sana bir minneti var. Rabbim sana diyor ki yürü ya kulum, sen iyilikle dolusun, ben de sana iyilik edeceğim diyor. Yollarını açmış, yolların ışıl ışıl, yolların parlak. Kollarında altın bilezikler görüyorum. Paraya, pula ve mesleki anlamda iyiliğe kavuşacaksın. Bazı hanım dostlarım evlenme teklifi alabilirler. İşsiz olan hanımlara iş gözüktü. Bazı beyler de iş görüşmelerinde çok iyi neticeler alacaklar sevgili dostlarım. Şöyle tabağınızı açıp baktığımda ise bir ağacın dibinde oturduğunu, biraz hafif depresyon geçirdiğini, gülmeyi unuttuğunu görüyorum. Gülmeyi unuttuğun bir konuyla ilgili güleceksin, sevineceksin. Tırtıl çıkmış, umutların yeniden doğacak, umutların canlanacak, umutların seni ileri hamlelere taşıyacak sevgili dostum. Gözyaşı döktüğün iki konuyla ilgili de sevinçler alacaksın. Şurada bir elma bahçesi görüyorum. Elma bahçesi daime kısmet, bereket ve yurt yuva kurmak anlamındadır. Tavşan var, hayırlı ve sevinçli haberler hızla gelecek sevgili dostum. Ve sen şöyle ellerini uzatmışsın, birilerine gel diyorsun. Sanki bir şeyler yeniden başlayacak, yeniden gelecek. Birilerini karşılıyorsun. Hayırlısı olsun. Uzakta kalmış bir erkek, uzakta kalmış bir kadın birbirlerine kavuşacaklar. Birisinden gelecek haberle sevinçlere boğulacaksın aziz dostum. Bugünkü kahve seçte sevgili dostum 1 numara, 2 numara ve 3 numarayı baktım. Eğer benden kahve falı konusunda danışmanlık almak isterseniz numaram 0546 481 35 06. Gerek kahve falı, gerek yıldızname okumalarımla ve astroloji danışmanlığıyla karşınızdayım. YouTube'dan AstroCanan Canoğlu, Instagram'da AstroCanan Kine ile. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.